Evet arkadaşlar merhabalar. Güzel bir trigonometrik çemberle yine karşınızdayım. Aşağıda O merkezli bir çeyrek birim çember çizilmiştir. BC yayı üzerinde seçilen bir A noktası için AOC teta olarak belirleyin demiş. Belirledik. OA uzunluğuyla BC uzunluğunun kesişim noktasına D demiş. Bana arkadaşlar D noktasının koordinatlarını bulmamı söylemiş. Şimdi ben öncelikle şuradaki hipotenüs uzunluğuna A diyorum. Burası A'nın kosinüsüdür. Burası da A'nın sinüsüdür biliyorsunuz. Ve şuna dikkat etmem lazım. Burası 90 derece olduğu için OB ile OC eşit olduğu için buralar 45-45 olur. Peki şuranın uzunluğu bir birim olduğu için buranın uzunluğu 1 eksi A çarpı kosinüs teta bulunur. Arkadaşlar şu uzunluk şuna eşit olduğu için ben buradan A çarpı sin teta'nın 1 eksi A çarpı kosinüs teta'ya eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan amacım A'yı bulmak çünkü ben kendim A'yı uydurdum. A sin teta A cos teta eşittir 1. Buradan A parantezinde sin teta artı cos teta eşittir 1. Buradan A'yı yalnız bırakırsam 1 bölü sin teta artı cos teta olarak uydurduğum A'yı bulabilirim. Peki bana D noktasının koordinatlarını sormuştu. Arkadaşlar dikkatli bakarsanız ben D noktasının apsis uzunluğuna A cos teta, ordinat uzunluğuna da A sin teta dedim. Bunları çarparsam A kare çarpı sin teta çarpı cos teta bulurum. Peki ben A'yı ne bulmuştum yukarıdan? Bakın A'yı ne bulmuştum? 1 bölü sin teta artı cos teta bulmadım mı? A'nın karesini alırsanız arkadaşlar birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katını bulursunuz. Bakın burası bir birimdir. Burası da yarım açıdan sin 2 teta'dır. Şimdi yukarıda ne bulduk? Sin teta çarpı cos teta bölü 1 artı sin 2 teta bulduk. Evet bakıyoruz. Var mı şıklarda? Yok. Biliyorsunuz zalim sorular uğraştıracak illa. Yukarıyı 2 ile çarptım. Aşağıyı da 2 ile çarptım. O zaman burası yarım açı formüllerinden sin 2 teta oldu. Aşağısı da 2 çarpı 1 artı sin 2 teta olarak bulundu. Şimdi bakıyoruz. Evet bu sefer zalim sorumuz cevaplarda var. Sin 2 teta bölü 2 çarpı 1 artı sin 2 teta olarak doğru şıkkımızı B şıkkında bulmuş oluruz. Evet güzel bir soruydu. Güzel bir çözümdü. Kendimi tebrik ediyorum.